Arda. Bugün size Roblox'ta oyunu adı Lawn Mower Simulator oynuyoruz. İnşallah güzel bir oyundur. Hani oyunumuz şöyle bir oyun. Şurada bizim bize bir oyun bedava ara veriyor. Bunu biliyoruz. Ve çok güzel bir araba yapmışlar. Ve şimdi buradaki yerdeki çimenleri alıyoruz. Bunlar çimenler bize para veriyor. Para. Yani para veriyor. Bunlara yumurta açıp yeni eşya alıyoruz işte. Yumurta açıyoruz. Yeni bir falan geçiyoruz. İşte güzel bir oyun. Edelim. Evet, nasıl çıkıyoruz? Ha, böyle çıkıyoruz. Tamam. Şurada güzel grup şeyi var, şarkı var. Katılıp da çekebilirsiniz. İnşallah geliyor. Şu an şöyle bir iyi bir para gelse. Böyle çok iyi para. Hadi 4. 5000 çıkmış. Ben görmüyorum. 25 çıkıyor. 5000 orada. Ha, 5000. Güzel para. Güzel para, 5000 iyidir. Bir tane şey, oyunda bir tane kodumuz var. Bu kodu yazıyoruz. Ben onu anlamaya çalışıyorum şu an. Kod yeri nerede oğlum? Kod yeri. Ha. Oğlum kod yeri nerede? Pet diyorum değil. Shop diyorum. Gibi. Ha, burada atlamış. Ha. Ne veriyormuş bana kod ya. Ben bunu ya. Ha. Kod yerimizden şimdi ben buradan kodumuzu alalım. Kodumuz Likes One. Yani Likes One. Şuraya buraya yazıyorum bekle. İşte Likes One yazılı. 4000 altın veriyor. Güzel altın verdi. Yağlı altınlar. Ha. İlk tek yumurta açabiliyoruz. Şu en kötü yumurtadan. Bakalım nasıl yumurtamış. Bir tane açalım 9.5'a. Pek de inşallah işidir. Bakıyorum. Water Robot 3000 çıktı. %50 50, 50 çıkmış. Pet dedim. Bir gücü var. Bakalım. İşte bu petler öyle biz gittiğimizde o kendi kendine gidip çalışıyor. Ama nasıl çalışmıyor. Evet, şu an bir işim var, çıktı geldim. Yani bu böyle kendi kendine çalışacak. Böyle gitti buraya çalışacak. Ama şu an ben bunlar az para kazanıyorum ben. 5 dakika falan. Az para kazmışız. Biz arabamızı alalım. Arabamızı. Arabamızı bir resetleyeyim. Hı. Gel arabacık. Ha. Gel bakalım. Arkadaşlar V dedim. Bakın, daha güzel bir görüş oluyor bence. Şu yerdeki sarı mantarlarda şey yarıyor. Özel bir şey veriyor bakın. Nerede şimdi? Kağıt coins. Bak çok iyi para veriyor. Oh.
Ama şöyle sonra çok daha iyi. Şimdi ben bir 30K yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tam da 30 bin olmadım. Yağ bölgemize geçeceğiz. Şurayı bir kapatayım ha. Yağ bölgemize geçeceğiz. Gel bakalım araba çık. Kış kış kış. Ama araba güzel basıyor. Araba basıyor basıyor basıyor. Ha. Ve yes diyoruz. Savanna'ya geçiyoruz. Şöyle gidiyoruz ve Savanna tam karşımızda olacak. İnşallah. Evet, Savanna'nın tabii şeyi farklı. Otları biraz daha farklı ve iyi para geliyor. Buradaki peteğin tek bir tanesi kaç lira? Bekle. Şimdi ben Nitro'yla şeyi çok karıştırdım ama diyorum. Şu 10 100 bin. 200 bin. 500 bin. Daha ne kadar artabilir acaba? En fazla 300. 100 bin de çok pahalı değil, çok ucuz bir fiyat değil hocam yani. Ama ben devam edelim. Arkadaşlar ben yeni bir kamyon alabilecek kadar para bekliyorum. Böyle bir yaklaşık 200 bin para bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, zaten 300 bin kastım. 300 binimiz oldu. Ama bakalım bunlara hangisini alabiliyoruz traktörlerden? Çünkü bu artık traktör basmıyor. Daha benzin bitti. O yüzden gidelim yeni traktörümüzü alalım. Oo, merhaba, almış güzel bir traktör. Biz arasında ha. Abi iki kat speed gelse şuraya hızlı hızlı gitsek. Gel. Geldi ya. Bas. Aşağı, bu araba çok yavaşmış. Başka araba daha iyi olacak galiba. İşte şuradaki bütün yolları orta açıyoruz. Gold, bol, bunlar hiç sorun değil. Şurada yeni traktör bu sefer. Ele. Ha. Ha, şimdi aşağıdan yeni traktör. Bu çok güzel değil. Bu ilk arabamız. Sonra bekle. Şurada şu var. 15K yani basic. Çok da iyi değil. Çok da gücü iyi değil yani. Speed'i çok fazla artmıyor. Multi %1 iken 1.5 çıkıyor. Range ise 7 iken 8'e çıkıyor. Diğeri ise 999K. Hızı diğer 15 arasında aynı. Range, multi sadece 2 kata çıkıyor. Range de 9'a çıkıyor. Sonra 300K'lık bir alacağım var. Large. Demiş 900K biraz pahalı yaşıyor. Large alacağız. 33 basıyormuş. 3x multi varmış. 10 range varmış. Aldım. Ve bastım. Equip. Tamam. Tabii ses charger'dan güzel. Kulesi ha. Bakalım. Bir E'ye bakalım hızlı. Bekle ha. Aşağı araba tutuyor.
Bu araba titriyor. Ne bileyim ben orada. Araba titriyor. Ama titriyor, titriyor ama. Araba titriyor şu an. Titre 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 yani ne şöyle diğer bölgemize gidelim. No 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 no. Abi araba sıkıntı var. Abi kan söz hocam. Ha, düzeldi mi? Abi sen ne istiyorsun araba? Niye kadar tutuyor ya? Şu araba biraz sıkıntı. Ama kadar para geliyor? Oha, bayağı iyi para geliyor arkadaşlar. Dur ben böyle yol ben gidelim ha. Başa bayağı iyi para geliyor. Şimdi burada biraz para kasıp birkaç tane yumurta açacağız. Böyle 200 bin kasayım, iki tane yumurta açalım. Ulan 200 bin kasıp geliyorum. Evet, şu anda 200 kaynak kastım. Çok da zor ama sanki. Gerçekten E diyelim. Arkadaşlar A mı oluyor? Oluyor? Nasıl tutuyor başa? Burada 200 kaldı. Şimdi bunu açabilirim ama ben bunu açmışım iki kere. Açalım. İlk bize. Açtık. Ne çıkıyor? Hop. Armesia. CS. %15 çıktı. İşte. Arkadaşlar 8. Renci bayağı fazla iyiymiş. 8 katı para varmış. Ha. Şu başı beyaz zıplaması biraz zor. Ne geliyor? Roller. Mavi geldi, %50 falan mı geldi? %50 gelmiş. Gücü de 6'dır. Şu an ben artık ya bölgeye geçecek kadar bir para kasayım. Artık şu. Şöyle bir resetleyeyim. Heh. Şimdi ben bir diğer bölgeye geçecek kadar para kasıp geliyorum. Evet, şu anda 600K kastım. Bunlar başa bayağı uğraşıyorum. Arkadaşlar yeni bölgemize artık geçelim. Lütfen artık geçelim arkadaşlar. Deli olmaktan. Şöyle belki bu videoyu çekiyorum sonra bu videoyu birkaç saat falan sonra yükleyeceğim. O PS X para kazanacağım. Yani yumurta açacağım. Şey yumurta videosu gelsin mi? Onları izleyebilirsiniz. Onu izlemeden şurada kartlardan izleyebilirsiniz. Kartlara koyacağım. PES 140 milyon dedik. Bir sürü değerli sattık. Ama bu sefer mikro hiç. Belki bir dahaki çalışacağız. Bayağı zor oyun. Gerçekten şimdi bilmiyoruz diyor. Yani benim 400K'da katmazdım. Bilmiyorum oyun için de. 6 milyon, bilmiyorum. Aşağı 6 milyon. Ay iyi para kasıyor burada. Sonunda da. Şimdi buradaki yumurtalardan bir tane açmaya deneyebilirim. Ya deneyelim. Bir parasına bakmam lazım.
Ve bakıyorum parasına. 4 milyonla. Çok iyi. Arkadaşlar, burada yumurta açmak kimin aklına gelmişse satın, biz de yeni aracımızı alalım videoda. Son olarak Go to shop. Ha. 300K var, 900K'lık 1 milyonluk şeyi alacağız. Gücü kaçmış? 35 33, iyi, bayağı iyi, iyi. Şimdi bayağı en sonki hangisi? En sonki bu. 45 milyon, milyar, trilyon. Ben şunu alayım, bana bu yeter. Ama para yok, para. Şuralara var ya, daha çok şey ya. Şöyle ben biraz para kasıp geliyorum. En son 1 milyon para kastım. 1 milyon. Diyelim. Basmak istiyorum. Şimdi de şu burada açabilirim. Ama niye açayım? Ondan sonra niye açayım? Bundan çıkan petler benim işime de yaramayacak ki. Hemen go to shop diyeyim. 900 binlik şeyimi almak istiyorum. Aldım. Ve çıkıp orayı deniyorum. Nasıl? Bastım da bakayım ya. İyi basıyor. Arkadaşlar iyi basıyor. Tabii. Sen olsa iyi. Ya araba 2 metre çalıyor. Şurada ben işte bir deliyimdir. Ben burada kopya yontarım. Onu söyleyeyim. Ha şimdi 100K'mız var. 100K ya bu bölge, şu bölge burada açalım. Şu araba bayağı hızlı basıyor. Bu araba gerçekten mükemmel bir araba. Şuradan arkadaşlar. Bir 200K falan şöyle kaç katamam. Çünkü videomuz biraz uzun oldu. Aldım ne çıkıyor? Ya roller değil de. Mesela bizim kötü de onu takarım. Çıkar tak. Sen var ya, sen kötü sonra kötü. Bunlar bari bir da olsa iyi. Ama bir dakika. Bunlar hep para katlamasıdır. Başka bir şey değildir. Şöyle şimdi bir 5 2 dakika, 1 dakika 9 haber arkadaşlar. Önce gidelim son bölgemize. Oyunda biraz zaten fazla bölge var. Biraz bölgemiz fazla oyunda. Bası bunlar biraz kısa gerekiyor var. Kaç dakika diyor? Bayağı pahalı. 60K. Ben 6 bin 3000 niye vereyim ya ona? Şöyle bayağı iyi para geliyor bununla. Bak sen şöyle işte 50K aldı yani.
Şöyle 250 katı kalayım böyle. Güneş yapmadan ben bu video, bu bak işte bu oyun devamı gelmesi için like atıp yorumlara devamı gelsin yazabilirsiniz. Ben okuyup para kazanıp diğer bir bölümü size açmaya çalışırım. Yani çünkü arkadaşlar yani ben izleme bakıyorum, güzel izlediğimde çiçeğe çıkıyorum. Yani PlayStation o yaptı, çektik. Mesela daha onun devamı gelecek. Ben para kasacağım. Ama işte şu an PlayStation X'de para Bursa'nın parası azalmış ve çıkma şansı çok az. Şöyle ben bir 50 milyon aradım. Yani iki tane neredeyse çıktı. 2-3 tane çıktı, fazla çıkmadı. 4 tane, o kadar parayı ben 10 tane falan çıkarttım yani. Yani çıkmıyor işte. Mythical da çıkmıyor. İşte yani zaten 200k kalsın neredeyse. Konuşurken. Arkadaşlar konuşurken 200k kastık. Kaç şu diğer bölge yumurta da kaçtı ya. Şu an buraya ben bayağı buraya topluyorum ya. İşte resim yapmıyorum. Şu an böyle toparla bakayım. Yüzde kaç topabileceğim en fazla. Şöyle böyle yüzde var deneyim ben. Ben de başlıyorum arkadaşlar. Bakayım hikayesi ötüyor mu? Ha ötüyor. Ha gold ötüyor. İki kat koyuyoruz galiba. Şu iki kat koyuyoruz var. Milyon tane harcadım bakalım. Tamam para kazanamadık. Araba takılıyor. Oyuna ben kendi böyle. Ben 3 tane yumurtam parlıyor. Güzel. Bana işte 300k kastım ben. Ha şu an geldik. E'ye bakalım. Şu an şu yumurta kaç lira? 500k biraz pahalı. Biz şu an 200k açalım. 100k 250k 200k. Roller falan var işte. Roller falan var. Bastım gitti arkadaşlar. Golden çıkıyor. Hadi güzel bir şey çıksın. Golden Speech Marina. Marina. %13 çok iyi. Çok iyidir. 13. Bayağı iyi ve güzel. Şöyle mesela ben bunları böyle bırakınca bunlar kitap kendi kendine kalsında iyi para geliyor ama. Geliyor yine iyi para geliyor. Şu an bu videomuz buraya kadardı. O zaman artık hoşça kalın.